Çemberde açı ve yay sorularını birlikte çözmeye çalışalım. Yandaki çemberde BOC açısı 80 derece ise BAC'yi derece olarak bizden istiyor. Bakın şimdi 80 derece merkezden gelen açı şurada bir yayı görüyor. BC yayını görüyor. Buradaki yay merkezden geliyorsa aynı 80 derecelik bir yay olur. Çevreden gelen açı ise BC yayının yarısı olur. Yani ben buraya A dersem 80'in yarısı bana A'yı verir. 80 bölü 2 eşittir A ise A'yı burada 40 derece olarak bulabilirim. Yandaki O merkezli çemberde LKM açısı çapı gördüğü için baktığımız zaman LKM, bak buradaki çapı görüyor. Çap burada bir çemberdeki en büyük kiriştir. O zaman burada LKM açısına 90 derece diyebilirim. Şöyle de yapabilirsin. Şimdi çap buradaki çemberi ortadan ikiye böler. Tam bir tur 360 derece. O zaman L'den M'ye kadar olan yayımız nedir? Burada 180 derece olur. Bakın K açısı bu yayı dışarıdan görüyor. O zaman buradaki açı dışarıdan gördüğü için 180'in yarısı olacak. 180 bölü 2'den de burayı 90 derece olarak bulabiliriz. Yandaki şekilde ACB açısı 70 derece ise bizden AB yayını istiyor. Maviyle gösterdiğimiz yer. Bakın burada çevreden geliyor. Çevreden karşı taraftaki yaya kadar. Bu yayın derecesi 70'in 2 katıdır. 140. Yani çevreden geldiği zaman yarısı ve iki katlık bir oran var. 70 2 katı 140'tır. Eğer burayı bize veriyorsa buradaki açıyı bulmak için 2'ye bölmem gerekiyor. AB yayımız 140 derece olur. Yandaki O merkezli çemberde BOC açısı, BOC şuradaki açımız bizim 60 derece ise bizden BAC soru işaretiyle gösterilen açıyı istiyor. Eğer çaptan yaya doğru gidiyorsa burası 60 derece ise burası da 60 derece olur. Yani bu durumda BC yayı 60 derecedir. 60 derece benden ne istiyor? Bakın BC yayını gören A açısı var. A açısı burada BC yayını görüyor. Kollarından takip edebilirsin. O zaman buradaki çevre açısı 60'ın yarısı kadar olur. O da 30 derecedir. Şekildeki O merkezli çemberde BDC 70 derece ise burayı 70 derece olarak bize vermiş açıyı. Bizden BOC içeride merkezli çapı istiyor. Şimdi çevreden geldiği için 70 ise buradaki yaydan yola çıkarak gidebilirim. 70'in iki katı burası 140 derece olur.
Merkez açıya bakıyorum. Merkez açı da kollarına baktığım zaman o da BC yayını gösteriyor. BC yayı da merkez açı değişmez. 1'e 1'dir. Burası 140 ise burasının da 140 olması gerekiyor. Ama BC yayıyla çevreden gelen açının arasında iki kat ve yarısı ilişkisi var. 140 ise BC yayını 140 derece olarak buldum. Buradaki çemberdeki açımız da 140 derece olur. Yandaki O merkezli çemberde AOC açısı 140 derece ise bizden ABC açısını istiyor. Bakın AOC açısı 140 derece. Bu merkezde olduğu için yayı da 140 derece olur. Yayını burada kırmızıyla gösteriyorum. Kırmızı olan yayımız bizim 140 derece. Çocuklar tam çemberde 360 derecelik bir ölçü var. Bunun 140'ı buradaysa 360'tan 140'ı çıkartarak geriye ne kalır? 220 kalır. 220 derecelik yayı göstereyim sana. Kırmızıyla bunun tam tersi. A noktasından gelecek şu şekilde. Evet, maviyle gösterdiğim yer ise 360'tan 140'ı çıkartırım. Maviyle gösterdiğim yer ise 220'dir. Bizden istenilen bu açıya bakarsan zaten açının bir kolu A'ya bakıyor, bir kolu da C'ye. A ile C arasındaki bu mavi yeri gösteriyor bize. 220 derece ise bunun buradaki B açısı 220'nin yarısı olur. 220 derecenin 2'ye bölerek bizden istenen ABC açısını bulabilirim. 220'nin yarısı da 110 derecedir. Şekildeki O merkezli çemberde BCO'yu 30 derece 25 derece veriyor. Soru işaretiyle gösterilen COA açısını bizden istiyor. Burası O merkezli, karışmasın diye şunları bir sileyim. Bakın şurayı bir uzatalım. A'dan başlıyor. A kenarından başlıyor. Mavi olan yeri uzattım. Buraya da ne diyelim? K noktası diyelim. Şu şekilde K noktası diyelim. K ile B yayı 25 ise 2 katı, burası 50 derecedir. Yine karşı taraftan buradan C'ye gelen şu kolu da uzatmak istiyorum. C'den gelen şu kolumuzu da yine uzattık. Buraya da ne diyelim? L noktası diyelim buraya da. Burası da L noktası olsun. 30 ise B ile L arasında kalan mesafe 30, dışarıdan göre 2 katı. O zaman burası 60 derecedir. Şimdi dikkat et. Şuradaki açıya bakıyorum. Şuradaki açımız bizim. K'dan L'ye kadar olan 60 artı 50 110 derecelik bir yayı temsil ediyor. O zaman buradaki açımız da bizim ne olur? 110 derece olur. Bu çizgiyi hatırlayanlar vardır. Burada ters açılar var. Yani burası 70 derece ise şu tersi de 70 derece olur. Aynısı burada var. 110 derece ise tersindeki açıyı zaten benden istiyor. Yine burası da 110 derece olur. COA açısı 110 derecedir.
Yandaki O merkezli çemberde BOC açısı 132 derece. BOC. Şuradaki açımız bizim 132 derece. Bu açının BOC açısının görmüş olduğu yayı kırmızıyla gösteriyorum. Merkezden geldiği için bu yay da bize 132 derece olur. Peki bizden ne istiyor? BDC açısını istiyor. BDC. Maviyle gösterdiğim açıyı bizden istiyor. Açı kollarına bakınca C'den B'ye kadar. Onun da yine buradaki kırmızıyla aynı yayı gösterdiğini görüyorum. 132 derece ise burası da yine 132 derecedir. D açısı çevreden geldiği için gördüğü yayın yarısını alır. 132'nin yarısı 2'ye böldüğüm zaman BDC açısını bulabilirim. O da 66 derecedir. Bu özelliği hatırlatmakta fayda var. O merkezli bir çemberde burası 60 derece ise görmüş olduğu yayda şu yayda 60 derece olur. Unutmayalım bunu. Eğer burası 30 derece ise görmüş olduğu yayda iki katı olur bunun. 30'un iki katı 60'tır. Veya merkezden gelmiş. Ben buradaki yayı gördüm 60 derece. Benden şuradaki açıyı istiyor. Buradaki açı gördüğü yayın çevre açısı olduğu için 60'ın yarısı olacak. 30 dereceyi bu şekilde bulabiliriz. Yandaki şekilde BCD ikizkenar üçgen BAD 130 derece olduğuna göre DBC soru işaretiyle gösterilen yeri bizden istiyor. A açısına bakıyorum. Şimdi A açısının gösterdiği yaya bakalım. A açısının kolları D ve B arasında kalan yer. Bu kalan yeri size kırmızıyla hemen şu şekilde gösterelim. Çevreden geldiği için 130. Buradaki yayımız ne olacak? 130'un iki katı. O da 260'tır. Zaten şimdi kırmızıyı bulduk 260. Mavi ile birlikte tam bir tur dönüyor. Tam bir çemberi oluşturuyor. Tam çember 360. Kırmızı olan 260 olan yayı çıkartırım. Geriye ne kalır? 100 derece kalır. Mavi olan yerde 100 derecedir. Bakın mavi olan yeri şuradaki açı görüyor. DCB açısı görüyor. Şuradaki açı. Çünkü kollarına bakıyorum. D'den başlıyor. Diğer kolda B'ye geliyor. D ile B arasında mavi olan yer var. 100 ise buradaki açımız yarısı olur. Nasıl burada iki kat yaptık? Burada da dışarıdan görüldüğü için yarısını yapıyorum. Burası 50 derecedir. İkizkenar üçgen. Bu ikisi zaten birbirinin aynısı. 50 ise burası da 50 olur. İkisinin toplamı 100 derecedir. Bu durumda benden soru işareti olan yer istiyor. Üçgen açılarından 180 derece iç açıları. İkisi 100 dereceye çıkartır. 80 derece olarak bulabilirim. İşte sana 80 derece. Yandaki O merkezli çemberde BAC 35 derece ise AB yayını benden istiyor. Bakın burada bir çap var AC ve çemberimizi ortadan ikiye bölmüş. Kırmızıyla gösterdiğim yer. Tamamı 360 ise 180'i kırmızıya aittir.
Bakın 35 dereceye de dikkat edelim. Dışarıdan geliyor. Çemberin dışından geliyor. 35 ise BC yayında burada maviyle gösteriyorum. 35'in iki katı. Bu da 70 derece olur. Bizden ne istiyor? AB yayını istiyor. Şuradaki AB yayını istiyor. Yukarısı 180 zaten. Şöyle ayırabilirim de. Şu şekilde ayırdım. Aşağıda da 180 var. 70'i buradaysa 180 tamamı. 180'den 70'i çıkartarak AB yayını 110 derece olarak bulabiliriz. Bu soruyla ilgili bir özellik karşımıza çıkacak. AOE açısını 86 derece olarak vermiş. BEC açısını 22 derece olarak vermiş. Bakın şimdi. AE yayına dikkat edelim. Onu kırmızıyla gösteriyorum. Merkezden çıktığı için AE'nin yayı 86 derece olur. Bir de maviyle gösterdiğim BD yayına dikkat etmeni istiyorum. 22 ise dışarıdan gelmiş iki katı. Burası da 44 derece olacak. Evet, buradaki özelliğimize dikkat ediyoruz. Bir dış açının ölçüsü, bir dış açısı. Bakın x burada dış açıdır. Çemberin dışından geliyor. Çemberden ayırdığı büyük yayla küçük yay farkının yarısına eşittir. Şimdi buradan bir dış açı geliyor. Bakın iki tane kolu. Bu iki kolundan BD yayı çıkıyor. AE yayı da çıkıyor. Diyor ki sana büyük yayla, büyük yay burada 86'dır. Küçük yay da burada 44'tür. 22 olarak algılama. 44 olarak bulduk BD'yi. Büyük yay 86. Küçük yayım 44. Bu diyor bunun farkının çıkarttığın zaman bir de 2'ye bölmen gerekiyor. 86'dan 44'ü çıkarttım 42. 42'nin de yarısı bana x derecelik açı veriyor. O da 21 derece olur. Bir dış açının ölçüsü çemberden ayırdığı büyük yayla, büyük yay burada 86, küçük yayımız da 44. 86'dan 44 farkını alıyorum. Büyükle küçük yayın farkını 2'ye böldüğüm zaman x açısını bulabilirim. Yandaki O merkezli çemberde ABD 40 derece, AOC 84 derece ise ACD'yi bizden istiyor. Dikkat edelim. Bakın 84 derece merkezden çıktığı için şuradaki AC yayı 84 olur. Kırmızıyla gösterdim 84'tür. Bir de AD yayına da bakalım. AD yayını da burada maviyle gösterdim ve buna da A diyelim. Neydi? Dış açı. Bunun ölçüsü çemberde oluşturduğu büyük yayla küçük yayın farkının yarısına eşitti. Şimdi büyük yay burada A'dır. Küçük yay da şurada kırmızıyla oluşturan 84 derecelik bir açıdır. Büyükten küçük olan 84'ü çıkartıyorum ve 2'ye böldüğüm zaman dışındaki açının ölçüsünü verecek. O da 40 dereceymiş. Hemen bunu 40 dereceye eşitledim.
İçler dışlar çarpımından A eksi 84 eşittir. 40 ile 2'nin çarpımı 80'e. Bu durumda A ne oluyor? 84'ü karşı tarafa artı olarak attım. 164 derece. Buradaki yayımız bizim 164 dereceymiş. Bunu da biz oraya yazdık. Şimdi bizden ne istiyor ona bakıyorum hemen. ACD. ACD. Şuradaki açıyı bizden istiyor. Ya ACD'nin kollarına baktığın zaman aynı şekilde mavi yayı gösteriyor. Ama dışarıdan. Dış çemberin dış açısından gösteriyor. Dolayısıyla 164 burası ise 164'ün yarısı bizden istenen ACD açısının ölçüsünü verir. 164 bölü 2 o da 82 derecedir. Kolay bir soru. Şekildeki O merkezi çemberde AOB 50 derece ise ODC'yi bizden istiyor. Soru işaretiyle gösteren yer. Bakın AC burada doğru. 50 derece ise buraya kaç derece kalır? 180'den 50 çıkartırım. 130 derece. O merkezli. O merkezli görmüş olduğu yaya bakıyorum. CB yayı. Merkezden gelen tam eşittir. 130 ise burası da yine 130 derece olur. Bizden istediği soru işaretli olan yere bakalım. Hatta onun kollarını bir uzatalım. D'den B noktasına kadar mavi bir kolu var. Bir de D'den C noktasına kadar gelmiş. Kolları arasına baktığımız zaman o da kırmızı olan yayı gösterir. Yani 130 derece. O zaman buradaki soru işaretiyle belirtilen açı 130'un yarısı olur. 130 bölü 2'den 65 derece olarak bulabiliriz. Şekildeki O merkezli çemberde BOC 100 derece olarak vermiş. AB ile AC birbirine eşitse X kaç derecedir diyor bize. B'den C'ye doğru bir doğrumu çizdim. Eğer burası ikizkenarsa bakın burası da yine ikizkenar olur. Tepedeki açı 100 derece. Bunlara 80 kaldı. 40'ı burasınındır. 40'ı da diğer tarafındır. Merkezden gelen açı 100 derecelik. BC yayına bakıyorum hemen. BC yayı da burada 100 derecelik bir yay olur. A açısına tepedeki açıya bakarsan dışarıdan görüyor 100 derecelik yayı. O zaman burası da 50 olur. Şimdi tepedeki 50 ve ABC burada bir ikizkenar üçgen var. 180'den tepedeki, şu tepedeki açımız 50. 180'den tepedeki 50 derecelik açıyı çıkarttım. 130 derece. 130'u da 2'ye bölersem şuradaki taban açılarını bulabilirim. 130'un 2'ye böldüm yarısı 65 derecedir. Şimdi bizden ne istiyordu? OCA açısını istiyor. OCA şuradaki açıyı bizden istiyor. Şimdi hepsi birlikte 65 derece. Altındaki hesaplamıştık 40 dereceydi. 65'ten 40 derecelik açıyı çıkartıp orayı 25 derece olarak bulabilirim.